Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağan, Çağan Oyun T R kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle nasıl server'a girilir arkadaşlar. İsmi de e, Multiplayer for Minecraft ismi arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Hangi sürümdeyseniz e, böyle şuralarda tüm modlar var ya, onun şurada bir şey çıkacak. Size tüm versiyonlar çıkacak. Siz bunu hangi sürümde olduysa burada çıkıyor zaten. Ona tıklayın. İstemiyorsanız tıklamayın. Ee, burada şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, haritalar Buraka. Buraka'nın resmi, Buraka Minecraft var ya. Ee, buradan yani böyle şeyler çıkıyor. Tabii tüm ay Survival, P V P, mini oyunlar. Sonra tıkladığın zaman tüm survival haritalarını gösteriyor. Creative hiç olmuyor. Buradan seçebiliyorsunuz Creative. Açtığınız gelin bir tane P V P varmış bak mesela şimdi. Ee, istemiyorsanız burada durabilir ama e, burada olması daha iyi. Geçmiş. Buradan ee, şey yapabiliyorsunuz. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan şu artı işareti de e, hemen oyna. Yani başkasının insanla hiç bulmakta uğraşmıyorsun. Hemen şuna tıklayarak oynayabiliyorsun. Server kur. Kuruyorsun. Server'a giriyorsun mesela arkadaşlar. Ha. Server adı. Server adını bilmem ne bilmem ne yapın. Ay gene gidip duruyor ya. Şarjdayken arada oluyor, gıcık oldum. Server türü P V P mi, minimum oyun mu, survival diyelim. Server haritası My World. Şifre zorunlu değil diyor. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Önemli değil burası. Oluştur diyorsunuz. Zaten oluşuyor arkadaşlar. Başka size göstereyim. Sosyal. Sosyalde işte e, burada böyle şeyler var. Şey hmm, onlar da yeni arkadaş. Arkadaş ekliyorsunuz buradan. Arkadaş eklediğiniz şeyleri de e, katılıyorsunuz. Ben buraya mesela katıldım. Yo server bilmem ne hani e, katılıyorsunuz. Ben mesela günlük görevim Ee, onlar <laughs> ben de anlamadım onları. Çıkış yap, hani buradan çıkmak istiyorsanız. Arkadaşlar altıymış. Takipçiler, takip edilen, yani benim takip edilen beşmiş. Ee, ay bir şey oldu ha. Lan. Herkes açık. Burada işte bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne diyeyim yani, gelin. Burada şey yapın. Oynayın başkalarıyla, hani oynama e, istiyorsanız. Hani bu e, ben hani biriyle konuşuyorum. Kanka ikimiz oynasak ya diyorum. Server kura tıklıyorum. E, o kişi de e, geliyor benim serverıma tıklıyor. İkimiz oynuyoruz hani. Veya ikimiz oynamaktan sıkıldık. Başka haritalara girelim. Lava P V P arenaya girelim. Orada survival yapalım beraber. Eğer, eğer kanki diyorum. Hani o da geliyor, beraber oynuyoruz. Hani yararlı bir şey açıkçası. Hem de Clash Royale videosunu çektim arkadaşlar. Clash Royale videosu işte hani nasıl hile yapılır. Ona da güzel like patlaması, patlaması gelirse Mortal Kombat'ı hilesini çekerim. Neden sustum lan ben? <laughs> Neyse. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, otuz aboneyiz. Lütfen bir, bir birkaç saniyesini ayırıp like atmayı unutmayın. Diğer YouTuber'larda hani birkaç saniyenizi. Niye onlara giriyorum ki? Tamam, her neyse. Kendinize bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bye bye.